Merhaba arkadaşlar, bugün Herobrine Chamber oynayacağız Berkay'la. Birlikte Berkay herhalde kayboldu arkada mı ne? Arkadaşlar yanıma getirmeyi unuttum arkadaşlar.
Yok arkadaşlar, ben buradayım.
Hah, buradaymış arkadaşlar. Sınıf arkadaşlarından birisi GP simsini açtım arkadaşlar. Birazcık fazla güzel arkadaşlar. İyi oynuyor benim gibi. Ve sadece yavaş blok koyuyor. Onunla Bedwars videosu falan çekmemizi istiyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Skibidi tuvalet ile Creeper yazıyorsunuz arkadaşlar. Skibidi tuvalet mi Creeper mi yazıyorsunuz şeyde yorumlara arkadaşlar. En çok puan alan hayatta kalır. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Kitaplık
Ne kitapta kurat?
yaptım.
Lan ben yanlış yaptım.
Of ya. Aga be.
Yok lan oğlum ben. Aha hemen süt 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 süt.
İşte. Arkadaşlar bunu buradaki yapacaksın.
Allahu Ekber.
Lan adam zirveye çıktı. Kaç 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 kaç. Ya. Arkadaşlar olabiliyor.
Ya benden ne istiyorsunuz be? Ya benden ne istiyorsunuz ya?
Bir tane adam gitti beni öldürdü ya.
Gidin ya. Ya bak git bebe.
Öldürdüler seni de. Aga be.
Kanka canım birdi ya.
Oğlum beni de öldürdüler.
Kanka şu kırmızılı adam var ya, onu çok gıcık aldım ha. Mal mal şey yapıyor duruyor ya. Bekliyor orada beleşçi.
Refe isabet et. Ha, bu da kolay.
Ya bunu yapam yani. Ne bileyim.
Oh kolay. Vallahi.
Yaptım lan ben de.
Haydi rakiplerini öldür. Ay şu.
Oklarla birini öldür.
Gel gel gel. Berkay takım al. Berkay takım. Kaç yere?
Beni öldüren adamı tekte öldürüyorum. Gel bakayım buraya bebe.
<clears throat>
Kime şekil yapıyorsun lan?
Gel gel gel.
Lan patlayıcı yanında doğdu.
Tamam ben kaçıyorum patlayıcı. Burası iyi.
Lan ben ölmedim ki. Kaç lan kaç.
Burası iyi harbiden. Lava atla.
Lava atla.
Lava bak şurada işte.
Ya çocuk oyuncağı. Sadece eğil.
Eğil. Eğil. Ne bileyim yani burada elenle. Çocuğu öldüreceğim. Çocuğu öldüreceğim. Paintball.
Aga be sen aynı takımda değiliz. Vaa!
<clears throat> Yan takım bitiriyordum ya. Hadi hadi hadi. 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 Bitiriyor. <laughs> Bizim takım kazanıyor mu?
Renk savaşı.
Kazandı. Bizim kazan takım kazandı.
Hangi renksin?
Kırmızı.
Ben maviyim.
Ya aga. Kırmızı kazanıyor mu? Mavi mi kazanıyor? Sizin takım da AFK olduğu için biz kazanıyoruz.
Hayır of ya, şuraya atlayacaktım. Lacen oldum. Neyse direkt yanında da oldum. Lacen oldum, şu kahverengi olamam. Sen kırmızısın Berkay.
Ben çoktan kırdım. Oğlum ağaç benim önümde doğdu.
Sadece koş. Koşma. Sadece koşma. Ya of.
Ya korkuyorum.
Zıplaya zıplaya gitmek lazım burada. Zıplaya zıplaya gitmeyince ölüyor.
Ben öyle gidiyorum zaten. Hayır öleceğim. Öleceğim. Çok tehlikeli yerlerden gidiyorum. Kanka beni izliyor mu?
İzliyorum. Arkadaşlar bu arada çok tehlikeli bir şey. Burada. Kazanıyor mu?
Hayatta kalmam.
Kazandım.
Aa bitti.
Bitir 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 şu okları bitir. Hop hop hopla bitirdim.
Bitirdim.
Uf, GPS'im için açtım.
Lan yine ok.
Bir daha. Hop ya.
Aa bak ben bu parkur.
Parkura direkt başlamadan gittim oğlum ben.
Lan ben
Yaptın mı? Yaptın oraya. <laughs> Arkadaşlar görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bununla yapamayın ne bileyim yani. En kolayları.
Lan benim oyun buga girdi. Ben yürüyemiyorum.
Ben görüyorum oğlum, çok kolay.
Kanka ben yürüyemiyorum. Aha savaş.
Berkay takım. Berkay takım.
Aa! Bana iki kişi saldırıyorlar.
Berkay.
Linux bırakın lan.
Berkay gel gel.
Linux benim.
Berkay burada. Gel gel şu siyah adamı öldürek. Dur şimdi. Aa, onu öldürek.
Gel gel gel.
Onu öldürek.
Gel.
Tokatla.
Lan beni bana indirdi. Ol. Arkadaşlar ben bir şey demedim.
Hiçbir şey demedi. <laughs> Arkadaşlar hiçbir şey demedi size. Burada iyiyim. Şimdi
Çocuk bak git. Belanı benden alma. La git la git la. Allah Allah.
Berkay, ben kendime bir yer yapıyorum.
Ne istiyorsun lan benden?
Hiç kimse bana bir şey yapamaz. Hiç kimse bana bir şey yapamaz. Hiç kimse bana bir şey yapamaz. Ben burada kaldım, kazandım. Kazandım ben. Berkay baksana. <laughs> Madenden elmas buldum.
Alo efendim. Kimler var?
Aha elmas buldum ben. Şansa bala elmas buldum. Üstte elmas var bu arada.
Bilmiyorum ki. Doktor alamayız zaten.
Üstte elmas var. Berkay. Üstte elmas var. Direkt üste çık. Of ya. Berkay sen neden AFK'sın?
Kanka ben AFK'yim. Arkadaşım aradı.
Tamam. Ben yine bununla bitirdim.
Ya bak bebe git ya. Senin yüzünden yapamıyorum. Ay git la git la git la.
Dalga mı geçiyor oğlum sen?
Ne oğlum bak. Sana ne hı.
Ya tabii.
Ne yapacağız ki dışarıda?
Ya ben burada nasıl atlıyorum?
Ya oğlum yok, ne yapacağız?
Tamam, oldu oldu oldu. Turuncu. Hop oldu. Tamam. Oldu.
Ya ben ineceğim de ne yapacağız? Onu soruyorum.
Hem de tamam. Hayır hayır. Ya of düştüm. Bu ne? 3 adam kaldı. Hem de kılıcını kır. Tamam ben kırdım. Tamam. Tamam ben kırdım. 18.
Kanka ben aşağı gidiyorum.
Nasıl aşağı gidiyor?
Kanka yardıma geldim.
Ya tokatla şu adam. Şu adam tokatla. Bak şu adam bitirdim direkt. Şu adamdan indir.
Kanka hemen yardıma geldim. Sana yaklaştırmıyorum ben.
Ben şu... Hayır. Hayır.
Yaklaştıramıyorum.
Hayır. Of ya sen bu moda hemen iki kişi <laughs> bana hayır hayır ya.
Anne kanka. Kanka hadi bay bay.
Ya of. Bu adamlar bana her zaman dalıyor iki kişi.
Bay bay.
Aa şimdi iki kişi beni tokatlıyor. Bitir lan şu adamı. Of ya. İki kişi yer. Şu Eren Q bayağı iyi yapıyor. Of yine bitti. Yine parkur gelsin, yine parkur gelsin. Parkur çok eğlenceli ya. Fırlatıcı eşyasını öyle. Kolay ya. Dur. Göremedim, göremedim. Bu nasıldı? Ben bunu yapıyordum. Bak böyle miydi? Bak yine. Var. Tamam. Hayır ya. 3 tane yapıyorum, gidiyorum. Oyun buga girdi herhalde. Bütün her türlü 2 3 3 tane. Bunlar gelip duruyor, aynı şeyler gelip duruyor. Safe gelsin. Adamları bu sefer indireceğim. Ya ben öldüm ya. Harbiden bak şimdi kafama yıldırım çarptı. Eren Q'ya kadar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Süperman oldum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Herobrine Chamber'ı oynadım arkadaşlar. Herobrine Chamber güzel güzel ve eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Siz de oynayıp abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.